Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi Basics oynuyorum. Hiç oynamamıştım. Yani oynadım ama video çektiğim, yani bu kanalda oynamadım. Bu arada bayağı bir ara vermiştim. Şimdi geri geleceğim. Baldi'nin elindeki şu kodu ikinci şey yazmak istiyorum. Kaç yazıyor? 1, 2, 3, 4, 6. Hemen onu yazacağım. 1, 2, 3. Tamamdır. Bunu hemen yapalım ve oyunumuza geçelim. Şuna tıklayalım. Bu arada birazcık sesi açalım. Kısalım. Hadi.
Oh, hi.
Ve oyunumuza başladık. Ama acayip uzun baksana.
Welcome to my schoolhouse.
Neyse. Evet, bu bizim Baldi Kel hocamız. Oldlar bilir. Yani eskiler bilir.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Bu eksi 3 1
Great job. Good one.
7.
Problem, good one.
Wow, sen harikasın. You exit.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ay, bize kaç? Biraz 25 sent verdi herhalde. Anlayamıyorum. Sorry.
Problem one.
5 eksi 6 1 2 3 4 6.
You're doing fantastic. Uh-huh. You got it. Problem three.
Yanlış. Burada oyunun burasından sonra oyun acayip zor. Allah Allah, ters döndüm. O kadar çok acayip dönüyor ki. Hayır hayır, bak seninle uğraşacağım. Allah. Birazcık şey yapalım. Birazcık koşalım.
I am coming ready or here I come.
Hayır, yürü git. Yürü git, yürü git. Hayır bak, hayır bak.
Will you marry me?
Oraya gireceğim ama. Hayır, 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 hayır. Ya. Yapma bak, yapma. Yürü git. Yürü git bak, beni sür, şuraya sür. Sür, sür, beni sür. Heh, adamsın lan. Sür, sür, sür. Sağ ol kankam. Allah'tan Baldi'ye yakalanmadık.
I have lost you.
Ne işe yarıyor?
I don't like that.
Bu arada bilgisayarda oynasaydım bu oyunu şu anda daha kolay olacaktı.
I am coming, ready or not, here I come.
Hayır, hayır, hayır. Şuraya sür lütfen. Allah.
I have lost you. I don't like that.
Baldi sodayı tamamdır. Gel lan. Onu gelsin Baldi. Onu geri göndereceğiz. Baldi <gasps> tersten geliyormuş. Lan yanlış attık.
No running in the halls.
Hocam açıklayabilirim. Oh, sağ ol.
15 seconds. Detention for you. You should know better.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Açıl, açıl, açıl.
Gotta sweep, sweep, sweep.
Aa, hocam. Hocam, hocam, tamam hocam. Hocam tamam, durun hocam.
I am coming, ready or not, here I come.
Hocam, hocam hayır. Hocam anlaşabiliriz hocam ya. Olmadı. Bayağı zordu.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bir oyunda oynayalım.
That's me.
Şunu şuraya koymak yok. Şuraya koyalım seni. Bu topukları.
Oh, hi.
Aa, notebookları varmış.
Welcome to my schoolhouse.
Selam. Bu arada bak şuralara gidince bize bir şey diyormuş.
You need to collect 2 notebooks before you can use these doors.
Ne dediğini anlamadım. İngilizcemin pek iyi olduğu sayılmaz.
Now it's time for everybody's I can't believe it. You're doing fan good one.
Oğlum bir şey diyeceğim ama oyunda bak. Oyun eğitici.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Sorry was to bir.
Problem 1. Great job.
Kaçtı?
That's right. Problem 2.
Bir dakika.
4 plus 7. Great job. That's right. Problem 3. Plus times equals.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Abi yuh, ama bu sorunun cevabı yok arkadaşlar. Var diyenler. Ya bu arada videoyu beğenin. Hedefim 20 abone. Sadece sizsiniz yani. Öyle kolay bir şey değil. Buradayım. Yanlış yere döndüm. Oyun öyle bir şey ki. Hocam anlatabilirim, bir dakika. Hocam bir dakika ama o çok kötü dönüyor. Bir dakika. Hocam. Hocam koşmadım. Hocam kurtarın şunun elinden beni. Ulan. Gelsin. Gelsin. Hayır bak sürme. Sürme sürme sürme.
Will you marry me?
Allah Allah Allah, hayır. Arkadaşlar çok saçma ya. Allah, telefon düştü. Neyse bugünlük benden bu kadardı. Görüşürüz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bay bay. Görüşürüz. Bir dakika, menüde ne var?
That's me.
Analog. Creatings. Tamam, back. Back dedelim. Merch Store. Ha tamam arkadaşlar, bu bir şey değil. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.